Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars'ta arkadaşlar altı bin kupa alıyorum arkadaşlar. Bu altı bin kupada da arkadaşlar yeni karakter sekiz bit açacağım. Gördüğünüz gibi on dört kupam kaldı açmaya yani. Bir iki oyun sonra açarım işte arkadaşlar. O sekiz biti yani ben nasıl desem yani güzel bir karakter, ben denemişliğim var yani. Başka hesaplarda falan oynamıştım. Beğeniyorum. Bakalım işte bu hesapta da almaya çalışacağız. Bakalım alabileceğiz mi? Bakalım arkadaşlar. Öldük ya, öldük ya. Yok. Sonuncuyuz ya. Yeni bir kupa kaybedeceğiz. Bu sekiz bit bizi zorlayacak ya. Hı hı. O zaman şuna mı dalsam? Ha, ben de koltukta dalayım bakayım arkadaşlar. sekiz bitle bir biz de bir oyun denemesi yapalım. Bakalım nasıl, güzel mi vuruyor, vuruşlar nasıl, yürümesi falan. Bildiğiniz Atari oyunu işte ya. Aynen. Bilet atıyor herhalde vurunca da vuruş özelliği. Güzel karakter, ben seviyorum. Sevdiğim karakterlerden birisi işte. Sıradan da herhalde kupa yolu savaşçısı. Aynen. O Shelly. Tamam. O, o aldı. Gel. Güzel. Şimdi şu savaşsın da. Diyeceğim de bu adamlar bana vuruyor. Öleceğiz ya. Biz kaçalım en iyisi. Vallahi. Kaçmak ölmekten iyidir. Oo, burada bir adam daha var. Bu da Colt. Gelsin vuracağım. O kaç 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 kaç. Bize gelmesin bu robot. Niye bak bana gelmiyor. Ben bunu alabilirim. Öldüm. Ben de özel gücümü kullandım. Adam da ultisini attıydı ya. Adam da ultisini atmış. Yine aynı kupaya geldik herhalde. Aynen. Şimdi birinci olmamız gerek arkadaşlar. Bize bir on kupa alsak bir de bir kupalı kalıyor. O da kolay yani. Hemen bir oynayalım da. Kupa kasacağım için arkadaşlar pusarak oynayacağım. Bu kimdi? Bu kim bu? Arabi. Bir bu bir. İyice de vuruyor ha. Ha, Arı mı saldırıyor ne? Girince. He, herhalde arı sal- saldırıyor. Arılar. Gel buraya El Primo. El Primo arılara saldır sen. Bak şimdi nasıl alacak arkadaşlar da. Bir alacak bir. Oh. Bir şey kullandı mı? Almadık ya. Yine öldük. Ben aslında boş yere öldüm arkadaşlar. Ya ben pusacağım ya adamları falan. Elim adamlara birbirlerini yesinler, zaten kazanıyorum ya. dokuz kupa mı ne kaldı? iki üç elde sekiz bitli atmak istiyorum onun için. Bakalım arkadaşlar süre yetecek mi? Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar en sonki videomu izlemediyseniz izleyin. Among Us videosu çekmiştim. Efsane bir oyun. Şu anda kutuya vuruyorum herhalde. Heh, aldım. İkisini de aldım. Gördü mü? Oo, El Primo'yu da alıyor. El Primo mu alabilir? Ne alabilir? Bu haksızlık ya. Allah'a. El Primo alacak. Alamazsın bunu El Primo. Aha. Beş şey yok. Burada mıydı adam? Yok. Gitmiş o zaman. Burada bir adam vardı ya sanki. Gitmiş olabilir. Oo, Colt var. Ama nerede? Aa, burada. Oo, robot da alıyor. Güzel. Alamaz ki ya. Tamam. Oo, on tane oldu iyice. Güzel. Şu anda bana Leon geliyor. Allah'a. Bana Leon geliyor. Oo, Robin öldürdü Bo'yu. Ben bu arada Bo'ya Robin diyorum. Oo, öldüm. Adam pusmuş ya. Neyse. Altı kupa var. Bir daha oynayalım. Bunda da büyük ihtimalle ilk beşe girsek yine kazanıyoruz ya. Neyse zaten aldık da sekiz bitti. Oo, Max. Aldı ki bizi bu. Aldı bizi ya. Doğru, Max alır. Ben de Max'le güzel oynuyorum. Aslında ben de Max'le oynayacağım.
Bırak koltuğu moltuğu. Max daha güzel ya. Nerede? Pem'le mi oynasam? En, en yüksek rütbem bu mu benim on üç? Yok herhalde. Yo. yirmi var. Colt var. Jesse var. Rico var. En yüksek bu değil arkadaşlar. Bu ortalarda bir şey. Bu boğaya bak boğaya. Alayım mı seni bo? Neyse. Bu üçte mi vuruyor? dörtte vuruyor. Arkadaşlar bu Max'in en güzel yanı dört tane özel vuruş olması. dört tane gücü olması da Spike geliyor. Spike geliyor. Dur, arada kaldım. Arada kaldım. Vallahi arada kaldım. Ölmeyeyim de. Heh, çok güzel. Oh. Öldüm ya, ben o şey için öldüm. Şey yüzünden. Ne dedi, dinamit yüzünden de. Arkadaşlar bir kazanamıyoruz ha. Allah'a video bitecek. Yine biz kazanamayacağız. Neyse arkadaşlar hemen bir oynayalım da. <clears throat> Hemen kazanmamız lazım. Kazanamazsak yani. Ölmek de istemiyorum ya. Full pusacağım. Birazcık bir canım olsa. Bunun da özel yeteneği yok, yetenek gücü. Ha. Güzel. Ha, Rosa mıymış bu? Gel buraya Rosa. Robot bana gelmiyor. Gelmiyor değil mi bana robot? Bana gelmiyordur abi. O de Darryl de var orada değil mi? Yürü. Evet. Rosa da öldü herhalde ya. Yok ölmedi. Ölür mü o hiç? Öldü ya lan. Öldü. Tamam aldım ben bunu da aldım. Çok güzel. Tamam. Hemen bir gidelim arkadaşlar. Hmm. Güzel. Hızlandık. Oo. Kim varmış burada? Heh, bunu da aldık. Arkadaşlar herhalde biz şeye sekiz bit oynayabiliyoruz. Bir kupa kaldı ya. Herhalde alırım arkadaşlar. Oynayabilir miyim bilmiyorum. Oyunun yarısında da kalabilirim. Bir kupa lazım ya, bir kupa ya. İlk beşe gireyim yeter. Süremiz de bitiyor arkadaşlar, videomuzun süresi. Genellikle videolarım arkadaşlar on on bir dakika oluyor. O yüzden ben de fazla süre yapmıyorum sizi sıkmamak için. Sandım. Ne uzun yapıyorum ne de kısa işte. Tam orta gibi bir dakikalar. Çok uzun olunca bazı insanları sıkıyor. Çok kısa olunca da tamamen heyecanlı bölümlerinde gidiyor. Bu nasıl oluyor?
Ah, öldüm. Ya kupa kaybettik deme bana ya. Oo, kazanmışız. Bir kupa, hem de bir kupa. Neyse arkadaşlar. Ben sekiz bit aldım. Aldım gördüğünüz gibi. Evet. Oo, yeni karakter sekiz bit. Hop. Güzel. Lazer ışını. Neyse arkadaşlar, hemen şuna da bir iki dakika oynayalım. Nerede o? Dur, bu değil ya. Nerede? sekiz bit yok. Heh, burada. Neyse arkadaşlar, hemen bir ben bununla oynayacağım. Bundan sonra da videoyu bitiririm. İhtimalle. Kaç vuruyor ben onu merak ediyorum da bu yavaş ya. Çok yavaş. Aynen. Oo, iyice vuruyor. Çok yavaş. Gel. Sen benim almaya çalışıyorsun. Benim almaya çalışıyorsun. Ne, ben de anlamadım ki. Şurada bir tane enerji kutusu var. Evet. Enerji kutusu var. Şunu alacağım. Oo, ben tikimi aldım. Arkadaşlar solda Ahmet Gültay tik yazıyordu. Allah Allah. Ben tik almadım ki, ben koltuğu aldım. Arkadaşlar videoyu geri alıp bakabilirsiniz. Ben de bakacağım videonun sonunda. O yüzden adam olabilir. Evet, var adam. Bunun özel gücü ne? Daha fazla mı vuruyor? Ha. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi sekiz biti de gördük arkadaşlar. Aldık da çok mutlu oldum ya. En sevdiğim karakteri aldım. Neyse arkadaşlar, sekiz bitin oynayış videosunu gelmesini istiyorsanız videoya like atın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olun. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. O zaman şimdiden görüşürüz.